Hepinize merhaba arkadaşlar. Dolan ne oluyor? Hı, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bu da Mert Ali.
Ben mesela
Yok. Sen artık budasın. Bu da Mert Ali.
<chuckles>
Anladın? Bu da.
anladım.
Bu da. Bu da. Hem.
Ha, çok komik. <chuckles>
Evet. Arkadaşlar bugün e, birkaç konudan bahsedeceğim. Konuşacağım. Mert Ali sen artık gireceğim mi oyuna? Yarım saatte benim yaptığımı yapıyorum.
Ha. Arkadaşlar çok büyük bir sürpriz.
Arkadaşlar sürprizimiz çekiliş yapıyoruz.
Evet, iki tane M V I P, iki tane M V I P, bir tane M V I P Plus.
Vay. Bir dakika kanka, kaç para yapıyor yalnız? <laughs>
<chuckles> Bütçeyi aşmasın. Oğlum bu kadar fazla yapmıyordur inşallah.
Kanka bak ödeyebilirim ben, para konusunda sıkıntı yok da yani. Ee, yatırma konusunda bir sıkıntı.
He, o sıkıntı evet. Yok, iki M V I P, bir tane M V I P Plus yapıyoruz ya.
Speed değil mi? Bekle kanka.
Olmadı üç M V I P yaparız.
Zaten öyle yapacağız. Ben öyle yapacağız diye biliyordum.
Öyle mi yapacak?
Ama öyle yapacaktık. Sen bir anda karar verdin buna. Buna.
Ne?
Kanka bak, tek şebekin her şeyi çok güzel.
Boş ver.
Okey filan ama şu kanka. Dur. Birazdan göstereceğim. Yeterince tepeye çıkalım.
Oğlum senin set çok güzel. Setteki ayrıntılar güzel bayağı. Neyse ölüm saldırısı.
Eğer ben bunu alırsam ki alamayacağım kanka. Yani bunu alırım ama diğeri geldi, evet. Alamadım. Kanka gitmeden önce söyleyeceğim, bak gel.
<unintelligible> Bak.
Tek şu bekle, her şey okeydi. Şu bloklar okey değil bak şu.
Ya onu, o, o da olmasın bir zahmet diyeceğim de bu harita çok kötü gözüküyor.
Yo güzel güzel de. Yani böyle onlar şey gibi dört x gibi gözüküyor kanka. Öyle söyleyeyim ben sana onları.
Bu kadar mı kötü? Oğlum hani ben sürekli herkes Darkness and Boys'tan diyordum ya.
Hı?
Darkness de altmış dokuzun kulübüymüş o yüzden.
Allah'ım sen bunu bilmiyor muydun?
Yok lan. Kırdım ben bu arada.
Helal la. Telefonum çaldı. Ben de gittim meşgul attım. İyi yapmışım değil mi? <laughs>
Bence de.
Gel.
Dur bir saniye.
Ne oldu, senin de mi telefon çalıyor? <laughs> Ya bir de.
<chuckles> Evet. Harbi.
İnanmıyorum, bana ne? Hile bas. Dolan yanlış oldu. Yalancı şerefsiz.
Tam şu anda çaldı. Yemin ederim.
Şu anda çalması az önce çalmadığı anlamına geliyor. Yine yalan söyledin. Adam var, farkında mısın? Değilsin değil mi? Adam kule dikti. Kan ne yapıyorsun? Adam. Adam. Adam mısın? Merteli. Merteli gitti. Merteli gitti. Nereye gittin Merteli? Arkadaşlar. Şimdi birinci konumuz çekiliş. İkinci konumuz arkadaşlar sizinle birlikte video çekil, çekelim mi? Eğer istenirse sizinle birlikte video çekeceğim. Çünkü ben isterim de siz de istiyorsanız çekebilirim.
Gel. Gel Beyza.
Dur şu adamı bir... Hay eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, aha atladı. Böser kurtuluşun yok. Böser kurtuluşun yok kanka. Tutundum tutundum tutundum.
Uy!
Sen o adamı bana atarsan var ya.
Atabilirsem diyeceğim. Hayır ya, adamı sektire sektire yukarı uçurdum ya.
Ben yatak kaplıyorum. Çok garip bir şey değil mi?
Bence de.
Ama bu adamlara karşı başka seçenek yok aga ya. Adamlar
Aga bu arada atladılar.
atladılar, atladılar, atladılar. İkisini de aldım.
Helalsin.
Bapio P V P K.
Gel Beyza.
İçimden bir ses sen birazdan bir şerefsizlik yapacaksın diye ama.
Yok o dündü kanka. Bugün olma.
O değil miydi?
<laughs> Dün de.
İnşallah.
Dün elim... Ya oğlum dün elim...
Dün yaptıklarını var ya, bir söylesem sana öyle bir küfür ederler ki.
Dün elim kaydı, iki kere fireball attım. Ve bedim üstelik.
İki mi, üç mü, dört mü?
Ama ama onlar da birbirine
Eee
anladım. <laughs> Ya attım fireball beni düşürdü.
hadi. Yes. Senin intikamı alındı.
Demir kılıcım vardı ama.
Senin intikamı alındı.
Demir kılıç gitti. Demir kılıcım gitti.
Ama ama ama, ama bana ne? Bana ne ki? Bana ne?
Fireball mu atayım kanka, bunu mu istiyorsun? Şimdi adamlar sana söyleyecek.
Fireball. Sen bana bir tane fireball atarsan, atarsan dünkü dört fireball intikamını öyle bir şekilde alırım ki.
Bak sen de bana atma.
Bak. Toplamda beş fireball'ın intikamını tek sefer tek seferde öyle bir şekilde alırım ki.
Hayır ya.
Bak. Dua et ben sen. Oğlum yerde altın elma çıktı lan. Bir tane.
Ender chest'e eşya koyacağım, sen kapadın. Bak yapma onu. Ya yapma şunu, Allah'ını seviyorsan yapma bak. Ya yapma şunu.
Bu sadece daha bir. Bekle.
Bak, biraz daha yaparsan cidden rage quit atacağım.
Sen bana bir tane fireball at. Başka neler neler oluyor. Sende fireball varsa bende de var oğlum.
Biraz daha yaparsan harbi rage quit atacağım. Biraz daha yaparsan rage quit atacağım.
Olur.
Tamam arkadaşlar, video bu kadar.
Yatak gidili bu arada.
Atayım ben.
Yatak gidili. Eğer atarsan geri gelemiyorsun.
Ya oğlum gri tek kalmış zaten. Bekle ben iki zümrüt, bir zümrüt daha alayım, targetlayayım onu.
Yani.
Var mı bir zümrüt? Bir zümrüt. Ah, target, targetladım ben.
Bilmem var mı? Ya nerede?
Şu base'e.
Tamam.
Bak burada.
Ya sen sen niye benim arkamda değilsin ya? Ben bu base sandım gittim. Dem o base'e giderken böyle altıma fireball atak zıpladım. Dedim düşersin diye düşünerekten.
Adamı eledim ben.
Adamı eğlediysen nasıl nasıl kazanmadık?
Hayır, hayır Ender Pearl atmış ya. Adam Pips çöp bu arada.
O zaman eyle.
Adama az önce öyle bir hit attım ki adam bana dokunamadı bile.
Ne?
Ama tek sıkıntı P dört.
Ya boş ver. Öleceğim bu arada.
Tek sıkıntı P dört olması. Her sene zıplama iksiri de içmiş ya.
Hayır kanka, zıplama içtiyse gibi içtiyse ben bittim.
Görüşmek üzere arkadaş. Helalsin lan.
Kanka yanımda ateş ateş yanımda onu niye patlatıyorsun sen ya? Onu öl.
<laughs> Ondan dolayı mı öldün?
<laughs> Ya. Bitti bitti.
Bloğum yok ki benim, ne yapacağım?
Ağlama. Yanımda onu patlatmasaydın.
Bloğum yok. Sen ona öldün değil mi? <laughs> Oğlum ben orada adamın kafasını uçacaktım T N T ile.
Evet.
Bir anda baktım sen öldün.
Aferin sana. Adamın kafasına niye T N T ile uçuyorsun ya?
<laughs> Ya niye uçmayayım ya? Epikan olur diye. Bir kere yapmıştım ben öyle. Bir daha olur sandım.
Sanma o zaman. Çocuk.
Kanka delirmek üzereyim. Beş kişi aynı anda bana spam atıyor. Ama arama spamı. Yazı spamı da değil.
O nasıl oluyor?
Beş kişi aynı anda beni arıyor ve sürekli.
Çok zor bir durum. Keşke bana da öyle olsa.
Ee, üzülme. <laughs>
Ben yalnızım. Şaka.
Bir anda niye hepimiz sustuk lan?
Ne bileyim.
Kanka. İzleyenlerin yüzde yüzde kırk abone değil.
<laughs> Ya kanka yapma şunu ya. Bana bir tane altın ver. T N T alacağım.
Ama öyle.
Bir tane altın ver lan, T N T alacağım.
Ama öyleler. Lan mı?
O zaman abone olun. Deniz'i sevenler abone olsun.
Neyse söylemeyeceğim. Telif falan yeriz şimdi.
Deniz.
Hı.
Deniz'i sevenler abone olsun dedim ya. Herkes bir anda abonelikten çıkıyor.
Ne?
Deniz sevenler abone olsun dedim ya. Bir anda herkes abonelikten çıkıyormuş.
Yaparlar mı?
Niye açmıyorsun kanka orada sen? Ne yapacaksın sen? Ne yapmayı? Oğlum. Ah, arkadaki sendeki de bana geldi.
Lan! Ne yap? Ne açtın sen az önce?
Şey, dans açtım. Gangnam Style açacaktım da telif yeriz.
Hı.
Ya kanka şunu yapma Allah'ını seviyorsan tek başına oynamıyorsun.
Vah!
Ya kanka zaten sen atlayınca fall damage'den ölüyorsun ki.
Bana ne? Oğlum bak ben sana yardımda bulunuyorum ama sen yine de alamıyorsun.
Hayır bak atlıyorum adamı tam aşağı atıyorum, arkadaşı arkalıyor.
O zaman takım işbirliği yapacağız. Ben alev topu attım, adamlara alev topu atacağım. Sonra atlayacağım, sonra yataklarını kıracağım.
Ama bak kanka oradan atlamayacağız. Ölüyoruz zaten fall damage'den.
İçime girdin. <laughs> Ya!
<laughs> Merak etme ben kurtulurum. Bunlar dokunamaz. Ben çok hızlı koşuyorum.
Kanka adam alev topunu dodge'ladı.
Attın mı alev topunu? Kırıyorum kırıyorum dur. Kırdım. Hop önüne bir blok. Blokladım. Ya eğimim çok kaydı. Bayağı kaydı. Oğlum ben D P I'yi düşürmeyi unutmuşum. doksan D P I ile oynuyorum oğlum dur.
Oha! Ben otuz beşli oynuyorum.
Bence neyse kırk altı yaptım.
Oğlum benim işte zorluğum burada. Bak ben nasıl batı felaketle oynuyorum? Eğimim kaymadan.
Anladım, ben kırk altı ile oynuyorum.
Hassasiyetim, hassasiyetim benim otuz beş.
Kanka sağ sol çok yapmıyorum. Ben sağ sol çok yapıyorum. Çünkü baktım adamı yenemiyorum. Bir tane sağ sol atıyorum. Adam zaten eğimi çok kötü olduğu için direkt ölüyor.
Ya adamın eğimi güzelse?
İşte o zaman butterfly yapıyor.
Ben buradan çıkıyorum.
Ben buradan çıktım.
Arkada!
Daldım. Bir kodum birine. Diğerine iki kodum.
Ya, helal.
Tabi. Base'i almadın değil mi?
Oğlum şaka mı yapıyorsun?
Evet. <laughs>
Tamam. <laughs> Şey böyle anlık sustum böyle. Ben de bizim base'den yapayım ortaya yol.
Yap bakalım. Yap bakalım sana ne oluyor.
Butter- Butterfly sesim çok fazla ge- gelmiyor değil mi?
Kanka o mouse sesini birazcık kıs.
Kanka
Hatta kökten kıs.
o kadar kısamıyorum ki. Ama mouse'u kırarak oynuyorum kanka. Sesi bir yapsam bile kendi sesimi o illa gelecek.
Koş o adama koş. Atla artık. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Git. Aa, adamların ikisi de buradaymış.
Haydi aslanım. Ben şu an yan base'e gidiyorum eşyaları en chest'ine atmak için. Bir fireball'a hayatım kayacak. Alma base'i.
Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun? İkisini de eledim.
Hani ölmüştüm lan ikisi de burada deyip.
Öldüm demedim ki. Yandım dedim. Ama baktım ki yanmamışım. Döv. Bekle geliyorum ben de.
Ben şimdi dikkatli geleyim de senin yanından.
Ee,
<laughs> Elinde böyle ateşimsi bir şey vardır şimdi senin.
yok ya. Var mıdır?
Allah Allah ya sen sen hiç öyle bir insan değilsin ki ya.
Öyle miyim lan? Ayıp ediyorsun he. Sen yapmadığın sürece ben sana yapıyor muyum?
Oğlum zaten de, gerçekten değilsin. Bak şaka anlamında demedim.
Heh.
Ama kanka bana kaç kere tuzak yapıp düşürdün ya.
Kanka bana blok lazım yalnız.
Ee, o bende de yok maalesef.
<laughs> Onu veremiyoruz maalesef.
Ama sana elmas set, seni elmas set yapabilirim.
Ya elmas set benlik değil oğlum. Ben elmas setin ihtiyacım yok.
Hmm.
Benim ihtiyacım olan tek şey blok.
Ben
Gri'ye saldırmam için blok.
ben de elmas. Oğlum ben de varmış al.
At.
Oğlum ben elmas set almayacağım aslında. Elmas set boş bir şey. Harbi boş.
Evet.
O sırada her videoda en az bir kere elmas set olan biz.
Gel ikimize de elmas kılıç alalım. Gel gel ikimize de sana elmas kılıç alıp getireyim mi?
Ya ok ne kanka ya. Yani çok toksik toksik oynuyorlar. Arkamda mı?
Kanka öyle işte.
Gel gel. Gel kankam. Gel. Gel. Gel öl. Sen birsin. At bakayım oku. Hadi sen ikisin.
Beyza almıyorum sen ölürsün diye.
Ben ölürüm ben. Ben.
Aldım o zaman.
Ya niye alıyorsun? Adam elmas set.
<laughs> Diyor ki elmas işlevsiz elmas set diye kaçıyor.
Yo değilmiş.
Dur geliyorum. Neredesin?
Kanka ikili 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 doluyorum ben. Aa, bir P V P attırıyorum var ya burada. Al şunları koruma bas.
Al abisi şunu.
Şunları koruma bas. Şunları koruma bas.
Tamam şunu gel Gapple al gel.
Tamam sen de koruma bas.
Tamam ben,
Oğlum benim mouse'dan niye böyle sesler geliyor ya? Delireceğim.
ben çok safe oynuyorum. Şimdi var ya agresif oynayacağım. İlk defa agresif oynayacağım ha.
Oo, ikili geldiler. Tık tık tık. Tık tık tık. Ölemedim ya. Adam burada be adam burada çökmüş bekliyor.
Demir kılıç alma, elmas kılıç vereceğim. Demir kılıç alma. Al kanka elmas kılıç. Keskinlikli.
Adam. Çık. O zaman şuradan birazcık da gapple aldım mı?
Şimdi her şey bitti var ya.
Şimdi her şey bitti. Şimdi korkun benden.
Gerçekten bu.
<laughs> Yine elmas kılıç.
Bir daha bir de ikili gidiyoruz. Kanka bir de ikili gidiyor.
Yaktım çıralarını. Ne?
Bir de iki, iki kişi birlikte gidiyoruz ilk defa.
İlk defa.
Sen nereye gidiyorsun?
O base'ine gidecek. Yani öyle düşün, öyle olduğunu canı sanıyor.
Ha yedik biz de tuzağı. Senin yaptığın tuzağı yedik. <laughs> Elmas kılıç gitti lan.
Sende de mi vardı?
Evet.
Şu anda kendim şu anda pişman oldum.
Neyse ya bir şey olmaz reis. Ben bana demir
Ben sadece bana aldın diye düşündüm.
neyse bana demir kılıç yeter.
E tabi oğlum. Sen o kadar P P ustasısın lan. Benim kadar olmasa da sen de ustasın.
Ama bak. Sen de P V P olunca bazen sen beni uçuruyorsun bazen ben seni. Kim daha iyi eğim alırsa.
Genelde bu ben oluyorum. İyi mi iyi alan. Kanka ben adamı bayağı kez öldü, kestim.
Yo. Arkadaşı nerede?
Arkadaşı yan base'inde. Oradan hiçbir yere gidemez. Onu da sana bırakıyorum.
Tamam abi.
Onu sana bırakıyorum ve gid- Mova gidiyorum.
Peeps kötü değil mi?
Hı?
Peeps kötü.
Kanka şöyle söyleyeyim. İkisi de aynı anda üstüme bin, binden fazla kez geldiler ve sürekli yendim. İkisi de bak.
Şimdi bak ben bunu ölürsem. Ama bu arada bu net bana ölüm saldırısı yapacak.
Ölüm saldırısı yapamaz yatağı yok.
Kanka söveceğim. Aramaları açmıyorum diye bu sefer de normal. Biraz daha spam atarsa engelleyeceğim. Kanka biraz daha spam atarsan engelleyeceğim. Kestim kestim eledim. Cidden Peeps çökmüş oğlum.
Adamlara dalga geçme la.
Kanka buradan ben bir tane adam buldum.
Adam yapamadı. Bir şey yapacaktı da yapamadı. Evet, Mert Ali yine gidiyor. Mert Ali neden bu videoda bu kadar çok gidiyorsunuz? Size bunu açıklamak ister misiniz? Ee, bum bum bum. Sadece Turkuazlar kalmış. Hadi onların icabına bakalım arkadaşlar. Ben kendimi tekmiş gibi hissediyorum. Yalnızım. Aga ben haberim olmadan lan hayvan gibi C P S basıyor.
Geldim.
Kanka bak ben kanka yol yaparken yani on üç on dört C P S basıyorum kanka. Ama normalde normalde P P atarken ya da normal normal böyle anlık anlık bir anda yaparken ya nasıl söyleyeyim, bir anda da arada sırada on üç C P S basıyorum. Ama bazen yani da, bazen değil de çoğu zaman on üç C P S'i göremiyorum bile. Mert Ali buradaymış. Mert Ali bak ben ne yaptım.
A F K'yım iki saattir şunu. Kanka şu adamı kesmek var ya hayatımda tek istediğim şey bu.
Ya kanka çekil.
<laughs> Düşüyordum ha az kaldı.
Zaten düştün.
Kanka o adam gitme bence. Gittiğinde sadece söveceksin bak emin ol. Kanka base'e de bu kadar kapatmazsınız kendinizi ya.
Kanka ben eledim ikisini de.
Helal lan. Ben içeriye daha giremedim derken on sekiz kill almışım.
Helal. Ama adamlar dokunamadı bile.
Neyse. Kanka gel bu video bu kadarlık olsun. Gel şurada kapanış yapak. yirmi bir dakika olmuş.
Gel sonra yeni videoyu.
Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. Çekilişe katılmak için burada söylüyorum.
Oyun isminizi yazmanız lazım.
Yorumlarınıza, yorumlara, kanala abone olup like atmalısınız. Kanala abone olup bu videoya like atmanız lazım. Eğer bunları yaptıysanız son olarak da yorumlara oyundaki oyundaki isminizi yazmanız lazım.
Bil- bildirimleri açmalılar. Bildirimleri de açmalılar o da.
Eğer bir hayır, eğer bir tanesi bile yap, ne, bir tanesini bile yapmazsanız alamayız ve eğer hepsini yaptınız ama yorumlara Karavar'daki isminizi yazmadınız yine alam, alamayız. O yüzden yorumlara Karavar'daki isminizi yazıp kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şöyle ee, şimdi ben kimin kanala abone olup olmadığını, abone olanlardan kimin kanala abone olup olmadığını göremiyorum. Bu yüzden eğer kanala aboneyseniz neyseniz zaten ya kanala aboneyseniz kanala abone olduğunuzu belirtin. Ama gel ama gerçekten aboneyseniz.
Kanka ben görebiliyorum abone olup olmadıklarını.
Oğlum ben görmüyorum, sen nasıl görüyorsun derken kanka ona dal. Onu dal. Onu almamız lazım. Yatak gitti.
Bak gap al kanka. Seti boş ver.
Kanka ben daha iyisini aldım. Elmas kılıç. Dur lan, şey yapıyorduk en son kapanış.
Kanka adam ne ara bize geldi bak gerçekten.
E şimdi arkadaşlar neyse siz eğer kanala aboneyseniz like atıp videoya like atıp yorumlara ve oyundaki isminizi yazın. Sonuç olarak. Yemedi ya. Neyse.
Tutundum ha. Son anda tuttum.
Evinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.